Abi çok çok yol var daha. Alaska'yı bir aktarma yaparsak 16 saat doğru var. Yani toplam 2 gün uçacağız.
Aynen. Maske çıkartıyorsun.
Bu şeyle.
<laughs>
2 gün uçacağız gibi.
Şurada
Aralıksız. Bugüne bilet kesersek zaten toplam 3 gün bile yolda olmuş oluyoruz herhalde.
Uçak bileti 700 küsur dolar ya.
Beklemelerle falan. Abi o zaman ne yaparız onu bilmiyorum ama daha ucuza vardı ama bugün için mi 740 lira abi?
biz Antalya'da baktığımızda 250 dolar falandı.
Aynen.
Yarına
Anlamıyor musun?
Ben kullanmıyorum.
biraz ucuz olmaz mı acaba?
Yarına belki daha ucuzdur aynen.
Yani
Yarına daha ucuzdur ama yarın için konaklama için bekleyeceğiz.
abi bir yer bulunur elbet ya.
Kesinlikle aktarma yapmayın arkadaşlar. 1000 lira 1000 lira fazla ödeyin.
Oo kesin kesin yani.
Gidin. Direkt gidin.
<laughs> Öyle katılıyorum her türlü.
Gereksiz.
Vallahi.
Yordu bizi.
Bayağı.
Ama Katar'ın şu da bayağı rahat.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben Oregon'a gittim.
Nereye?
Oregon.
Oregon'a gideceksin. Sen Redmond'a sen mi gideceksin?
Redmond aynen. Aynen.
Aynen. Senin 4.25'te uçuş var da
4.25'i
yetişme imkanı yok gibi. Gerçi şu an gitsen yetişebilirsin aslında.
olabilir.
He?
Kaç saat sürüyor?
Ama aktarmayla galiba 6 küsur saat yazıyordu. 6,5 mu neydi aktarmayla?
Ben galiba o bileti görmüştüm ya.
Varsa bak.
Efendim?
Expedia.com'dan.
Aynen aktarmayla 6,5 saat falan yazıyordu. Direkt uçuş yok zaten.
Aynen.
Önce Portland'a oradan aktarıyorsun. Ama işte şey gideceksen eğer hemen çıkman lazım.
Ha? Abi Oregon ne kadar?
Şimdi 355 dolar var ama 4.25'te kalkıyor şimdi biraz da bir saat sonra.
Oo, nasıl yetişecek ama? Buradan mı kalkıyor abi?
Bu bir diğer terminale gidecek.
355 dolar iyiydi ya.
Şimdi
Yani sen ne düşünüyorsun abi?
Eğer daha geç olsaydı direkt gider.
Ha yetişemeyebilir mi diyorsun?
hani yetişemeyebilir o sıkıntı.
Ya biz de bugün alamayacağız zaten. Biz de
Ama bir yer ayarlarız.
kalırız yani burada.
Bugüne bakalım.
Geldik ya.
Vallahi geldik ya.
Arabayı sürüyorum ya.
Abi biz yani hala inanamıyoruz geldiğimize. O kadar zorluktan geçtik ki bu sene.
Ne yaşadınız?
Bir hafta önce ben Antalya'dan geliyorum. Yani Antalya'da zaten iş bakıyordum. Hani artık ümit yoktu. Bu dediğim de bir hafta bile olmuyor yani. 5 gün önce falan. Sonra bir anda nasip oldu geldik. Yani son olarak bunlar var.
İyi geldiniz ya ona şükür.
Valla nasibimiz varmış işte.
Ya
<laughs> O yani.
Katar uçuşu iyiydi de diğer uçuş çok kalabalıktı.
Evet.
Aynen dönüş çok kalabalık geliyor gördüğüm kadarıyla.
Koltuklar doluydu yani.
Aynen. Öyleymiş. Şimdi şey bir arkadaşı ki taksi aldı götürdünüz. O nereye gitti?
Onlar 3 kişi
3 kişi
Wisconsin'a gittiler.
Wisconsin'a
3 kentine gitti. Onların arabaları vardı anladım.
Onlar Wisconsin'a gitti. İki de bir gün boyunca trenle gidecek arkadaş var. İki kişi.
Aynen.
Birini sorgu odasına aldılar işte. O arkadaşını bekliyor. Bir de bir kişi daha mı vardı?
gitti.
Şey var.
Canı bekliyorduk ya biz.
Yo yo, ondan ayrı vardı ya bir de. Adını unuttum ya. O da trenle gidecekti onlarla. 4 saat onlarla. Senin yanındaydı ya kankası.
Ha Veysel.
Ha Veysel. Veysel de içeride.
O trenle gidecek.
Şimdi içeride 3 kişi kaldı abi.
Aynen içeride bir şey var.
Yürüyor.
Bakalım çıksın. O zaman şey.
Şimdi biz ne yapacağız abi? Ne yapalım? Hani ne önerirsin?
Vallahi
Bizim uzak yani. Hepimizin uzak.
tekrar bakın biletlere. Wi-Fi'ye bağlandınız mı? Bağlamıyor mu Wi-Fi'ye?
Şu an bağlanmıyor benim abi.
Tamam, ben hotspot açıyorum, bağlanın.
Deniyorum.
Şifre 1'den 8'e kadar.
Şey mi abi? S10 artı diyor. Seni yorduk ama yakın abi.
Muhammed İkbal geldi mi diye sormuşlar. Grupta da. Muhammed mi alındı şeye?
Evet abi. O içeride.
İnşallah çok şey yapmazlar ya.
Bakıyorlar. Ben de bari.
Anlatın bakalım. Ne tavsiye ediyorsunuz geleceklere?
Valla anlat.
Dediniz ki
Katar'ın Doha'nın havaalanında berbat bir internet var. Kesinlikle kalabalıktan uzak durun.
Oho harbi o çok kötüydü ya.
Daha böyle kuytu köşelerde oturmaya çalışın. Sabaha zor edeceksiniz. Kesinlikle.
8 saat beklemişsiniz.
8 saat değil, 7 saat bekledik.
7 saat.
7 saat bekledik.
Maskelerini çıkarmasınlar.
<laughs> Maskeli çıkar.
Gece çok kalabalık olmuyor.
Aynen.
Ama yani yine de her yeri dolduruyorlar yani, oturuyorlar bir yerlerde. İnternet buraya indik, anında bağlandı her yere. WhatsApp yasak bu arada Doha'da.
Katar'da
Bağlanmıyor mu WhatsApp'a?
Evet, bağlanıyor ama arada sadece mesajları atıyor. Ondan sonra kesiliyor tekrardan. Konuşma yapılmıyor. Ona göre Instagram'dan arama yapın.
Anladım.
Ama bunlardan öte kesinlikle Katar'la uçmayın. Türk Hava Yolları'yla uçun gelin yani 11 saatte. Gözümden akıyor yani, yorgunluğu görebiliyorsun değil mi? <laughs>
Daha siz Alaska'ya gideceksiniz. Sen Redmond'a gideceksin.
Nasıl olacak bilmiyoruz.
Türk Hava Yolları Los Angeles'a mı gidiyordu?
Los Angeles'a galiba 24'ünde başlıyor.
Orası aslında daha yakındı benim gideceğim yer.
Yani Los Angeles'tan gene oraya gitmen lazım yani.
Ama o zaman da
Gene uçacaksın. Fark etmiyor.
ama şimdi belki daha kolay olurdu oradan bilet almak ya. Hem otobüs de olabilirdi belki oradan.
Los Angeles'tan.
Yani Los Angeles'tan Portland'a vardır otobüs. Portland'a Redmond'a gitmek biraz daha bakmak lazım.
Ama kaç? 2 gün sürer. 3 gün sürer herhalde.
Gene sürer ya. Çok o kadar sürmez tabii de. Bakmak lazım.
Şarabı fazla kaçırdım. Hala kanımda.
Şimdi Alaska burada, Wisconsin'ler gitti. Oregon burada. North Carolina'ya gidecekler şey. North Carolina'ya kim gidecek?
O iki arkadaş gidiyordu ama şu an sorgudalar. Biri sorguda, ötekisi de beraber bekliyor herhalde onu.
O ha. Anladım.
Niye sorgudalar acaba? Çok merak ettim.
Böyle rastgele çekebiliyorlar bazen.
Seyhan kimdi?
Bizde hiçbir sıkıntı olmadı.
Sizin şeyler, sponsorlar kim?
Benim Spirit.
Spirit senin.
Çiğ.
Çiğ. Senin çiğ, onun da çiğ. Onun da çiğ.
Beraber.
Şey evet, Culture
İkimizinki de çiğ.
İşiniz falan değişti mi sizin?
yok.
Değişmedi. Aynı iş.
Yani
Senin de aynı iş.
Bizim hiçbir sorun olmadı.
Aynen.
Sanki virüs yokmuş gibi ya.
O yüzden hiç hani sizin hiçbir şey değişmediği için sıkıntı yaşamadınız.
sıkıntı yok ama işte şu an nasıl gideceğiz mevzu o.
Vallahi bir tekrar bak bakayım biletlere ne çıkıyor şu anda.
Nereden gideceğiz? Nasıl olacak?
Hangi siteden bakayım abi?
Bir Southwest'e bakın önce.
En ucuz orada mı oluyor genel?
Şimdi Southwest'te şey, şu valiz parası almıyorlar da bir bak uçak var mı bak bakayım. Ben baktım galiba göremedim.
Southwest.
Southwest aynen. Chicago'dan şeye Anchorage'a. Southwest bugün senin için de yok. Yarın var. Şey ama Southwest sadece Portland'da uçuyor. O da 299 dolar gözüküyor.
Yani tahmin ne kadar bulursun abi? 700 dolar çok değil mi ya? O kadar var mıydı bu fiyatları?
Ben Antalya'da baktım.
Yani son dakika olduğu için.
Ben Antalya'da 250 dolara bulmuşum.
Yarın ne kadar olur abi mesela?
Bir bak bakayım, gir hemen şeyden.
Portland'da kaç saat? Bir de oradan sonra nereye nasıl gidelim?
Portland galiba 4 saat. Bir de oradan aktarıyorsun herhalde. Hemen aktarma yakın da işte.
Otobüsle mi o?
O uçakla işte.
Yine mi uçak?
Aynen.
Ben bıktım artık uçağa binmekten.
Hı.
Vallahi ya. Yemin ediyorum sana.
<laughs> Sizin yine o ilk gelen Serkan vardı ya işte. O işte o da Katar'la gelmişti. İşte Doha burası. Buradan işte o şeye gidecek. Utah'a gidecekti. Buradan Dallas'a git uçtu Texas'a. Texas'tan Grand Junction Colorado'ya aktardı. Colorado'dan işvereni geldi. Arabayla aldı. 4 saat arabayla gittiler.
Ne güzel. Ya az önce işte
4 uçak gitti bir de araba üstüne. <laughs>
bizim nasıl olacak şu an? Havaalanında uyuruz herhalde eğer öyle bir şey olursa da.
Yani
Yani. Ama yemek nerede yiyeceğiz o da ayrı.
Yok mu abi ucuza buralarda kalınacak bir yer ya?
kalacak yer bende kalırsınız ama sıkıntı yok da.
Ya sana yük oluruz abi şimdi.
Onu çok sıkıntı olmaz ya.
Yerde bile yatarız yani.
Aynen. <laughs>
O sıkıntı değil. Eğer öyle bir şey olursa çok seviniriz.
Sıkıntı olmaz onu da hallederiz. Artık sıkışırsınız. <laughs>
Sıkıntı yok. Ya şey yani uçak
Üzerimizde şey olsun. <laughs> Kapalı bir yer olsun. <laughs>
Abi vallahi öyle ya. Ben Erasmus'ta çok dışarıda kaldım çünkü havalimanlarında.
Sağ olasın abi, buraya kadar geldin, bizi de
Harbi mi?
Neyse estağfurullah.
karşıladın.
Sağ ol abi, Allah razı olsun vallahi.
Estağfurullah.
Aynen.
Hiçbir şeyimiz yok, bilmiyoruz da.
Abi 162 dolara var yarın.
Yarın 162 dolara var.
Evet, 22'sine.
Ne?
Nerede? Hangisinde var? Southwest'te mi? Yok.
Airlines Flight diye şey yaptım.
Öyle mi? Hemen alalım abi. Hemen, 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 hemen.
Alaska mı?
Anchorage.
Şöyle direct var. 6 saat sürüyor. Yani hani pek anlamıyorum ama sen daha iyi bilirsin.
Tamam.
Anchorage.
Anchorage mi, emin misin?
Anchorage tabii abi.
Airlines Flight sitesini duymadım hiç ama dur bakalım.
Yani direkt bu çıktı. Şu an arıyor sanırım.
Bakalım çıkacak mı?
188 dolar diyor.
Ben bu siteleri bilmiyorum. Açıkçası bunlar hangileri bilmiyorum. İlk defa duydum.
Yani ben de bilmiyorum. Direkt yazdım, bu çıktı abi.
Smartphone.
Yani
Ama Anchorage'dan bu.
Anchorage oraya da. Oradan buraya ama buradan oraya değil.
Oo evet, onu niye öyle baktık ya?
Ters bakmışsınız.
Tam tersi yazdım aslında.
<laughs>
Chicago şeyi yazdım ama.
Yerini değiştir.
Bence o site sorunlu.
Yerini değiştir abi.
Şeyden bakın. Skyscanner'dan bakın bir şeyden bakın.
Benim işveren sabah 6 ile akşam 8 arası dedi alabilirim dedi o, eğer havalimanına gelirsen.
Google Flights'tan bakın. Tamam.
Nasıl ayarlayabiliriz o saatleri?
162 dolar çok iyiymiş ya.
Aynen.
Bedava.
Bedava bence de.
Abi zaten iç hat uçuşu Amerika'da öyle değil mi abi? En pahalı o olur yani. Daha pahalı çıkmaz yani tahminim.
Yani.
250 dolardı ben baktığımda Antalya'da.
En uygundan bakıyorum abi.
En uygundan neyine bakacaksın abi?
Türk sitesi. Bir dakika abi.
En uygun vermez.
Çıktı. İlk o çıktı. Ben ne yapayım?
Vermez en uygun.
Bak abi sen de yaz.
Amerika uçuşlarda bagaj verince ücret veriyoruz değil mi?
Elinde telefon var.
Ücretle alıyor aynen.
Şimdi tüm havalimanları diyeyim değil mi abi? Chicago'da başka havalimanı var mı?
Bir tane daha var aynen.
O zaman
ORD yaz.
Fark etmez, diğeri de olabilir.
Hangisi en uygun olur dedin?
Şimdi önce şeye bakın bir Southwest'e bakın. Southwest.com onun işte Southwest diğer havalimanından kalkıyor.
sen oradan bak.
Onun arama motorlarına çıkmıyor orası.
Direkt .com olarak mı girmemiz lazım?
Aynen southwest.com.
Şu an saat 3.30 değil mi abi burada?
Hoş geldiniz.
Merhaba abi.
Nasıl geçti?
Gençler hoş geldiniz.
İkbal kim şimdi? Muhammed.
Muhammed nerede?
Ne oldu?
İkbal şu anda ben değilim. Muhammed İkbal şu anda sorguda. Bekliyoruz.
Maskeleri açabilirsiniz.
Ne için sorguda?
Bir sorun yokmuş ama değil mi?
Yok, bir sorun yok şu anda.
Tamam.
Ya işte 10 kişi içinden
Ben bir lavabo nasıl gidebiliriz?
Tamam, yorum yap abi. 10 kişi geldik biz.
10 kişi geldik, evet.
Sorunsuz hepimiz geldik yani. Bir Muhammed'e herhalde içimizden seçtiler.
Evet, sorunsuz geldik. Hiçbir sıkıntı yok.
Şanslı o oldu.
Ya büyük ihtimalle biletinde şey yazıyor, tamam, böyle SSS yazıyor.
Bir yana.
O da kapsamlı arayın diyor.
Evet.
Bilette şey yazıyor, SSS yazıyor.
Aynen dün de yazmışlar SSS yazanları.
O kapsamlı arayın diye şey. Çünkü valize bakıyorlar.
Valize bakıyorlar.
Katar'da da şey yapmışlardı.
Ben de hiç valize bakmadım.
Ayakkabısı falan çıkarttılar böyle. Bayağı incelediler ama öyle sorun çıkmadı yani. Şu anda
Siz şimdi trene binip 24 saat gidecektiniz değil mi abi?
evet, 24 saat gideceğiz.
Tamam. Trene binecekler abi.
Öyle
Onun dışında
güzel. Var mı eklemek istedikleri?
Yok, başka bir şey yok.
He, bu kadar. Nasıl geçti uçuşun?
Teşekkür ederiz. Uçuş gerçekten güzeldi yani. Öyle tabii biraz yorucu oldu ama şey değil yani. Çekilir yani bu yol için. Ben de bir lavaboya gideyim.
Tabii git. Teşekkür ederim.
Muhammed İkbal arkadaşlar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni sorgu odasına almışlar. Ne oldu?
Evet. Ya herhalde biletimde 4 tane S harfi varmış.
Gruplardan buldum.
S, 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 S.
Ondan aynen.
Aynen. Dün de vardı öyle bir arkadaş.
Evet, ondan dolayı sorgu odasına aldılar.
Valiz arama yaptılar. <laughs>
Bir şey de sormadılar. Pasaportumu aldılar. 10-15 dakika sonra verdiler, yolladılar.
Hiçbir şey demediler değil mi?
Demediler, hiçbir şey demediler.
Valizi aradılar herhalde. Aradılar mı valizi?
Valizimi de Ramazan aramış, Ramazan almış.
Hı.
Oradan çıkarken de bir fırça yedik zaten.
Niye?
Dedi senin valizini niye arkadaşın alıyor dedi.
Niye almasın ki yani?
İçinde de yiyecek varmış. Ben o valizi
Ha.
Ama ben orada bekliyordum.
kontrol edecektim.
Oradaki görevli dedi ki burada beklemeyin dedi. Şeye çıkın, yukarı çıkın dedi. Valizde ben bırakmayayım dedim yani arkadaşım valizi.
Neyse ben dedim içinde sadece kurabiye vardı. İçinde bir şey yoktu, o yüzden yolladı yani. Ama bir fırça attı yani, bir fırça.
İyi yani. <laughs> Neyse ceza yemediniz en azından.
Hiçbir sıkıntı olmadı yani. Yok yok, ceza
Sizin işleriniz değişti mi? Aynı mı işleriniz? Değiştirmiş miydi işleriniz?
değişti.
Hangi sponsor sizin?
Bizim işler değişti. Oxford.
Oxford abi.
Sponsor hangisi?
Oxford'da.
Allianz Grup.
Aynen.
AAG.
Evet.
Evet AG.
AAG. Neredeydi işiniz normalde?
Biz Wisconsin'daydık.
Wisconsin derste Great Wolf Lodge.
Şu an nereye değiştiniz?
Sen abi video niye çekiyorsun ya? <laughs>
Ne? <laughs>
Sen nasılsın abi? Nasıl gidiyor biz soralım.
İyi. Dur sizi sor. Sizi merak ediyor millet.
Tamam biraz şu an canlı mı abi?
<laughs> Yok canlı değil şu anda.
He tamam, başka nasıl sorular var?
Sonra yayınlayacağız. <laughs> İşte hani şey hani bu sorun yaşıyorsunuz ya, millet merak ediyor ne oluyor diye.
He vallahi abi iyi yapıyorsun ha yani sonuçta aydınlatıyorsun bu arkadaşları.
<laughs> Hani izliyor, ona göre hazır geliyorlar insanlar.
Evet. Bir de girerken bir tane kağıt doldurduk.
Aynen orada ne var ne yok yazıyorsun. Kaç para var, bilmem ne var, valizde ne var, her şey.
Onu anlatmışlardır belki.
Evet.
Evet aynen.
O şekilde onlara girmeniz gerekiyor.
Ya ama sorgu odasına alınanlar cidden hiç panik yapmasın. Orada 30 kişi vardık. Yani 30 kişiyi almışlar oraya. Herkesi teker teker yolluyorlar yani. Sıkıntı yok yani. Panik yok.
İyi bakalım. Şimdi yeni işiniz neresi?
North Carolina.
North Carolina'ya gideceksiniz. Nasıl gideceksiniz peki?
Trenle.
Trenle.
Yolumuz bayağı uzun bizim.
Yolunuz bayağı uzun sizin aynen.
Bayağı uzun yolumuz var.
Allah.
Naim abi.
Ne iş yapacaksınız peki orada?
Foodline'da çalışacağız.
Haberlerim de bize.
Tamam. Zaten beraber aynı yere gideceksiniz.
Vallahi şey oldu. Tamam abi.
Foodline'da çalışacağız orada.
Minneapolis'e mi gidecekler?
Bakalım.
Otobüs bineceğimiz yer aynı.
Rafları herhalde dizeriz büyük ihtimalle.
İyi bakalım.
Tam işimiz belli değil yarın.
Hayırlı olsun. Girdiniz ya.
Evet.
Yasak gelir falan filan böyle.
Yasak geliyormuş bugün gevler.
Belli değil. Bugün ya da yarın çıkacak da.
Gerçekten. Yani aradı kesin diyor bana şimdi acent, tamam artık bilemiyorum.
Kesin. Kesin diye bir şey yok ya şu anda.
Yani inşallah hocam ya gelmez de arkadaşlarım bilet aldı.
Yani
10 tane arkadaşım var benim bu hafta sırf.
Bizim yarın gelen arkadaşlar var da onlar ne olacak?
yok daha şu an belli değil ya.
Yani inşallah
Şu an yasak geleceği belli değil. Belki gelmeyecek. Ben hani gelmeyeceğini düşünüyorum yasağın hala ama Trump'ın ne yapacağı belli olmaz. Hani bugün ya da yarın belli olacak işte.
Evet.
Yani büyük ihtimal yarın belli olacak gördüğüm haberlere göre.
Abi Instagram'da mı yayınlıyorsun yoksa YouTube'da mı?
YouTube'a atacağım aynen.
Ben senin YouTube kanalını hiç görmedim abi.
Zaten paylaşmıyoruz. Normalde bu işi yeni başladık.
Ha öyle mi?
<laughs> Aynen. <laughs> İstek üzerine açtık.
Ha iyi.
Ben de Sandusky.
Ondan
<laughs>
Gittiğiniz zaman haber verin.
Kanka biz sakat inşallah varırız.
Hadi arkadaşlar.
Vallahi ben
Görüşürüz.
Kanka WhatsApp'tan yazışalım.
Beyler, tabii tabii.
Hadi görüşürüz beyler.
Her şey gönlünüze göre olsun.
Buyurun gençler. <laughs>